Evet, herkese selamlar dostlar. Ee, on dokuz Eylül iki bin yirmi Ankara At Yarışı tahminleriyle karşınızdayız. İzmir'i e, bugün aldığım bir kararla e, eğer bir videomu burada paylaşıyorsam ya da bir yazımı Tjk bültende paylaşıyorsam diğer bülteni e, bir Telegram grubu oluşturdum. üç aylık bir e, üyelik olarak günde sadece bir bültene e, üç ayda, yani şöyle söyleyeyim size, otuz liralık aylık otuz liraya geliyor. üç ayda yüz lira gibi bir üyelik ücretiyle her gün tahmin vermeye başlayacağım. Tek bir bülten üzerinden günlük. Bir videomu burada ücretsiz paylaşıyorsam diğer bülten mutlaka Telegram grubumda olacak ya da burada paylaşmayıp e, Tjk bültende paylaşıyorsam diğeri mutlaka Telegram grubumda olacak. E, ulaşmak isteyen arkadaşlar e, Twitter adresimi aşağıya koyacağım. Oradan bana ulaşabilirler D M'den. Çünkü inanın bunun için çok ciddi talep geliyor ve her gün artık insanların tek tek bana yazmasından inanın çok sıkıldım. E, çünkü herkes bir şeyler yazıyor. Değerli yorumlarınız için gerçekten çok teşekkür ederim. O apayrı bir boyut. Ama her gün gelen D M'lere inanın artık cevap veremez duruma geldim. E, ben bu yola başvurdum. E, eğer gerçekten buradaki yorumlarım haricindeki yorumlarımı merak eden arkadaşlar, dostlar, üç aylık yüz lira gibi bir uygun, aslında çok birçok WhatsApp grubu ya da birçok paralı siteye göre çok daha uygun bir e, ücretle üç ayda yüz lira gibi bir ücretle açtık. E, şu anda yaklaşık yedi sekiz arkadaşımız var. E, bugün içerisinde söyledim. E, buradan ilk defa duyuruyorum. Çünkü dediğim gibi gerçekten dostlar yetişemiyorum. Çünkü bir yandan iş stresim var, o var, bu var ve insanlar ciddi istemeye başladı. Ben de böyle bir yola başvurdum. Ee, gelecek arkadaşlarımız, dostlarımız olursa başımızın üzerinde yeri var. Ee, dediğim gibi bu şekilde ama buradan yayınlarımıza devam edeceğiz. Mutlak e, haftada iki, üç, dört, beş artık ne kadar yapabilirsek. Çünkü buradan bu mecrayı çok seviyorum. Sizlere bu şekilde e, anlatmayı, kendimi daha iyi ifade edebildiğimi düşündüğüm bir mecra burası. Ee, yarışları anlatarak, koşarak, atların stillerini, stillerini anlatarak e, gerçekten çok değerli yorumlarınız var. Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Ee, özellikle dün e, yani Kocaeli'yi yakalayan dostlarımız olmuş sekiz buçuk milyarı. E, ben hepsinin adına çok sevindim. E, çok fazla uzatmaya gerek yok. Umarım hepinize faydalı olabiliriz. Bunun için buradayız. E, yani şimdi on koşuluk bir bülten var Ankara'da. Aslında benim çok hoşuma giden bir bülten tarzı değil. Çok böyle para vermeye yatkın bir program değil. Birkaç koşu hariç. Onları da anlatacağız zaten. Günün ilk koşusu bin dokuz yüz metre çim. Handikap on altı, üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin start alacağı mücadelede yedi safkan kayıtlı. Ben beş numaralı Jacobin'in yarışı kazanmasını bekliyorum. yedi numaralı Oscuro onun en ciddi rakibi olur. dört numaralı Eloin ve iki numaralı İsmihan, ki özellikle İsmihan için bir parantez açayım. Eloin'in, Jacobi'nin ön tarafta eğer yarışı süratlendirirse geriden çok ciddi gelecek bir İsmihan'ı izleyebiliriz. E, sprinti çok kuvvetli, bir türlü böyle istim üstünde olmayan bir on yedi gün dinlenip gelen bir e, İsmihan var. Ben yarın mutlak iyi koşmasını beklediğim isimlerden biri. beş numaralı Jacobin favorimiz, yedi numaralı Oscuro en ciddi rakip, dört numaralı Eloin ve e, iki numaralı İsmihan dedik ve burayı bu şekilde geçtik. Geldik günün ikinci koşusu üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre çimde satış iki mücadelesi olacak. on safkan kayıtlı. Ben burada iki ismi birbirinden ayıramadım. Ee, ikisi de aynı koşuda koşup birisi ikinci, birisi dördüncü olmuştu. Ben üç numaralı Meci, Megicin Goşa ve bir numaralı Hemedan arasında yarışı geçmesini bekliyorum. Özellikle Hemedan'a e, son e, yarışında binen kardeşimiz binmiş. Apranti tercihiyle devam edilmiş. E, bundan dolayı bir tık önde tutuyorum. üç numaralı Megicin Goşa da onun en ciddi rakibi olur. Ben diğer safkanları inanın gerçekten çok beğenemedim. Bu iki safkanı alan dostlar belki bir süre keyif yapabilirler. <clears throat> Satış bedelleri birinin altmış yedi bin, öbürünün altmış dört bin. Bakabilirsiniz internet sitesinden. Yeni atçılığa girmek isteyen büyüklerimiz ya da yaşıtlarımız, akranlarımız varsa onlara da duyurulur. Böyle koşular güzel fırsatlardır. Genelde çok ümidi kesmiştir ya da kadro fazlası olup bu şekilde satış koşullarına kayıt olmuşlardır. Gelelim günün üçüncü koşusuna. Şart beş, üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin iki bin iki yüz metre kum mücadelesine. beş safkan kayıtlı. Şimdi High Pressure'ın son iki yarışını kazanarak geldiğini görüyoruz. Saadettin Boyraz gibi usta bir isim var. Önde yine tempo yapıp bitirmeye çalışacak bir numaralı High Pressure. Starttan çıktığı gibi bir beyaz bayrak aynı yarışı yapmaya çalışacak. Fakat e, ben burada e, dört numaralı özellikle Sunny Day'in ben çok iyi koşmasını bekliyorum. Çünkü son yarışı e, tamamen ters bir mesafedeydi. Ona rağmen ikincilikler serisini bozmadı. Yani ilk üçten düşmeyen bir safkan, benim özellikle uzun mesafelerde çok beğendiğim bir safkan. High Pressure'ı yarın e, kaçırmayıp ön tarafta düzlükte yapacağı etkili sprintiyle ben e, bu iki isim arasında geçmesini beklediğim bir yarış. Punch Mile zaman zaman starta takılıyor. Biraz daha gerilerde bekliyor. Osman Baba son yarışları biraz e, beni çok tatmin etmedi işin açığı.
iki numaralı Allora, yani yarışın tek kısrağı, benim çok sevdiğim bir kısrak fakat bu rakiplerine gücünün yetmeyeceğini düşünüyorum. Özetleyecek olursak bir numaralı High Pressure önde beyaz bayrak aynı yarışı yapmaya çalışacak ama dört numaralı Son of Day onu düzlükte e, kaçırmayıp düzlükte avlamaya çalışacak. Bakalım yarın sonuç ne olacak, izleyelim. Kalabuğuz koşusuna geldik. dört numara, dördüncü koşuda e, kısa vade altı üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz metre çimde mücadele edecek. beş safkan kayıtlı. Ahmet Çelik'in pistlere döndüğünü görüyoruz. Kendi safkanıyla önde bir beyaz bayrak aynı yarışı yapmaya çalışacak. Son yarışında geçildiği rakibi Speed Force'u bu sefer önde vermiş olduğu tempoyla geçmeye çalışacak. Bakalım becerebilecek mi? Ee, yine iki numaralı Speed Force en ciddi rakip olacak. Dediğim gibi bir rövanş karşılaşması. Ben üç numaralı Atıcı Bey'in ilk defa bu mesafeye çıktığı için nasıl koşacağı gerçekten bende bir kapalı kutu. Çok beğendiğim bir isim. Samet Erkoç son günlerin çok formda ismi. Ee, Gökhan abi, Gökhan Ormancı ile konuştuğumuzda da özellikle Samet için çok iyi şeyler söylüyor. Yarışlarda da izlediğimde de atın üzerinde de gayet e, muntazam e, Samet. Çok çalışıyor. Ee, özetleyecek olursak bir numaralı Kereme ile startla beraber alacağı liderliği fotoya kadar korumaya çalışacak yine. Ahmet Çelik e, bir parantez açarsak kendi ailenin atlarına çok ekstra biniyor. Diğer atlarda belki biraz daha lakayt biniyor ama e, para cebe gelecek olduğu zaman çok farklı biniyorlar. Aman dikkat. Yani özetleyecek olursak bir numaralı Kereme ile bir tık önde, çünkü önde çok boş kalacak. iki numaralı Speed Force ve üç numaralı Atıcı Bey en ciddi rakipleri. Geldik günün bin dokuz yüz metre çim handikap on dört dişi mücadelesine. On iki safkan kayıtlı. Gün özelinde zorlandığım ender koşulardan bir tanesi oldu diyebilirim. Ben on iki numaralı Prenses Golda ile başlamak istiyorum. elli buçuk kilo Emrah Sincan. Son üçüncülüğü beni çok tatmin etti. Bu grubu geçebilecek güçte ve kıvamda ben on iki numaralı Prenses Golda'yı favori olarak öneriyorum. iki numaralı Sour Times yetenekli aprantisiyle bu bundan çok daha üst gruplarda daha güçlü rakiplerin yanında start almış bir isim. Favorimize en ciddi rakip olacaktır. dokuz numaralı Mezzo Soprano'dan bahsedelim. Fatih Rüstem Bebek'le start alacak ve son iki koşusu, eğer bu iki koşusundan birincilik çıkartamazsa yarış hayatı bitiyor. Muhtemelen bu koşu çok avantajlı deyip e, burayı tercihlemişler, dişileri tercihlemişler. Yarın e, biraz daha da çok daha iyi bir kıvamda getirmiştir muhtemelen ekip. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü bir on sekiz günlük ara var.
Mutlak kuponlarda bulunsun diyorum. Bir numaralı Okomeye yine çok böyle istim üstünde olan ve benim çok sevdiğim bir isimdi. Bir ara Urfa'da da koşmuştu hafızam beni yanıltmıyorsa. Oralardan buralara geldi. Şu anda çim pistte tam olabildiğince güzel bir kıvamda gidiyor. Mutlak kuponlarda bulunsun. dört numaralı Budika, Ömer Alaçam antrenörü. Yani kim diyecek olursanız Gülüm Osman, Kingsman, bunları koşan ekip antrenörü. Ben antrenörünün bu aralar gerçekten çok usta ellerde, iyi ellerde hazırlandığını ve ahırın formda olmasından dolayı ben bu safkanın yarın mutlak ama mutlak kuponlarda bulunmasından yanayım. Aman dikkat, bir Şamardal e, kızı annesi. E, bundan sebep ben yarın kuponlarda bulunmasını e, tavsiye ediyorum. yedi numaralı Boel, Mert Ali Solmaz. E, buradan e, kardeşimiz Naim'e de çok selam olsun, menajeri. E, çok iyi çalışıyorlar. Her sabah idmandalar İstanbul'da. E, İşleri güçleri rast gitsin. E, sevdiğimiz kardeşlerimize de selam olsun. Özetleyecek olursak on iki, iki, dokuz, bir, üç, dört ve yedi şeklinde bir sıralamamız var. Çok kalabalık tuttum burayı. Dediğim gibi detayları bu şekilde yarışın. Geldik birinci altılının son ayağına. Altıncı koşu bin dokuz yüz metre çim bölünen maiden. Ben burada üç numaralı Savaş Bey'in seksen dört günlük ara, aranın ardından o sorunlarından arındırılıp e, buraya çok iyi hazırlandığını düşünüyorum. E, bir Victor Galop temsilcisi yarın koşuyu net bir şekilde kazanacaktır. seksen dört günlük araya rağmen e, çok formsuz rakipleri arasında benim net bir şekilde bankomdur. seksen dört gün arasına rağmen üç numaralı Savaş Bey bende banko. Kısa vade sekiz üç yaşlı Arapların bin iki yüz metre kum mücadelesi yedinci koşuda ise burada baktığımızda bir altı numaralı Kalagay var ki Saadettin Boyraz tercihine hemen ben baktım. Çünkü son e, dört yarışında Amsın'la e, start almıştı. Bugün Kalagay'ı tercih ediyor. Mutlak burada bir <clears throat> menajer tercihi de olabilir. Saadettin abinin de tercihi olabilir. altı numaralı Kalagay ilk şanslı isim. bir numaralı Ams'ın önde tutarak giden, tempo yapmayı seven bir isim. Yarın yine durmayabilir. Favorimizin en ciddi rakibi olacak. sekiz numaralı Kösef, Kara Mustafa'nın anneden kardeşi, bir Sonalp temsilcisi. Yarın bu iki ismin hata yapması halinde devreye girecek isimlerden biri. dokuz numaralı Onar Bey. İstanbul'da aradığını bulma, bulamadı. Senenin başında e, çok sahada konuşulan isimlerden biriydi. Kusura bakmayın.
Senenin başında İstanbul'da çok konuşulan taylardan bir tanesiydi. Bana kalırsa tam bir kaba kum atı. Ekip burayı tercihledi. Son üçüncülüğüyle bence bu pisti daha yapabileceği öngörüldü ki burada devam ediliyor. Yine yarın iyi koşmasını beklediğim isimlerden bir tanesi beş numaralı Hedefi Gör. Şimdi Urfa'da yaptığı starttaki yani bin üç yüzüne bakıyorum bir otuz gibi bir derecesi var. Yani Arapların yüz metreyi sekiz saniye gibi bir dereceyle koştuğunu e, düşünürsek ki genelde öyle hesaplanır. Yani sekiz saniye düşsek bir yirmi ikilere getiriyor. Grup içerisinde bir yirmi ikiye getirebilen yok bu grupta. Ben e, bir Kaysber temsilcisi olması sebebiyle de anne hattından da ilk koşan isim. Yarın mutlak şanslı olacağını düşündüğüm isimlerden biri ki benim çok sevdiğim jokeylerden biri Mehmet Akyavuz. Geçen bir yarış için ailenin e, basın sözcüsü avukat yanılmıyorsam bir yazı yazmıştı bana Twitter'dan. Tatmin de etti beni çünkü gerçekten ben Mehmet Akyavuz'u çok soğukkanlı ve çok binişini çok seviyorum. Yani burada İzmir'de olsa ben direkt yaşça benden büyük müdür çok bilmiyorum. Belki de akranızdır. Mehmet ya da Mehmet abi neyse ya şu kağıtları ver beraber çalışalım diyebileceğim gerçekten beğendiğim jokeylerden. Mutlak yarın beş numaralı Hedefi Gör kuponlarda bulunsun. Aman dikkat. altı Kalagay, bir Ağamsın, sekiz Kösef, dokuz numaralı Onar Bey ve beş numaralı Hedefi Gör dedik ve burayı yine çok atlı bir seçimle geçtik. Handikap on altı dişi bin beş yüz metre mücadelede ben bir numaralı Köçek'in net bir şekilde kazanmasını bekliyorum. Fakat birazdan bir tane daha banko önereceğiz. İkinci altılı özelinde aslında biraz daha önde tuttuğumuz isimler çok. Ee, ondan sebep eğer buraya at yazmak isterse dostlarımız dört numaralı Güldüren Kız. Yukarıdaki hemen bakalım. Kösef'in tam kardeşi. <clears throat> Kara Mustafa'nın anne kardeşi. altı numaralı Kış Masalı, beş numaralı Trace ki Trace uzun mesafeleri daha çok seven bir isim. Ve iki numaralı Tuana Hanım. Bunlar çoğaltılarak yazılabilecek isimler. Ama ben bir numaralı Köçek'in net bir şekilde kazanmasını bekliyorum. Altını çiziyorum. Alternatif bankomdur. At yazmak isteyen dostlarım bu isimleri mutlak yazsınlar yıkıyorlarsa. Gelmez bir numaralı Köçek diyorsanız bu isimleri ayrımsız yazın. Mutlaka. Geldik dokuzuncu koşuya. Kısa vade altı, iki yaşlı İngilizler bin üç yüz metre kumda start alacak. Yani Spencer için çok fazla bir şey söylemeye sanırım gerek yok. Harika bir kaba kum atı. Uzayan mesafeleri yaparsa yaşça büyüklerine ciddi derecede e, Sıkıntılar çıkartacak. Özellikle gelecek sene Grup bir Anafartalar koşusunda koşar mı? Şimdi sentetiğe gelip oraları da yapar mı kısmını düşünüyor insan ister istemez. Çünkü çok güzel bir safkan. Allah ayaklarını düz bastırsın. Kocakaya idaresinde ben yarın yine çok rahat bir yarış yapmasını bekliyorum. Yanına rakip kesinlikle önermiyorum. Ama yani şimdi kazanacak çok bariz belliyken burada sıralı ikili oynamak isteyen dostlarımız olabiliyor. Kilo avantajıyla henüz Maiden'dan yeni çıkmış olmasına rağmen ben altı numaralı Sudoku'nun bu koşuda iyi koşabileceğini düşünüyorum. İkili düşünenler muhtemel Koca Alp ikinci at çıkar. Sudoku ile eğer dört lira beş lira civarında bir ikili çıkarsa çok değil, abartmadan kendi bütçeniz kadar on tane yirmi tane oynarsanız olabilir. Yine yukarıdan köçekle çifte de deneyebilirsiniz. Gün özelinde böyle verdiğim çifteleri de değerlendirmiş dün arkadaşımız. Şimdi Persian Prince'de ekledik. Ön taraftan on iki numara Sarrafşah önerdik. Şimdi böyle cazip otuz sekiz kırk lira veren bir çifteyi on tane oynarsanız şimdi üç yüz seksen dört yüz lira beş yüz lira gibi bir e, durum oluyor. Aynı şekilde ikili İstanbul ikilisini verdik Sarrafşah'ın. Arka arkaya verdik. Onları da değerlendirenler olmuş. Yani bu şekilde önde değerlendirdiğimiz safkanları kendi kafanızda yatıyorsa çifte ikili yönünde çok ufak ama bakın yani abartmayın ne olur. Çünkü bu işin sonu felaket olur. Kendi bütçeniz kadar, kendinizi yıpratmayacak kadar ikili ve çifte bahisleri zaman zaman deneyebilirsiniz. Siz de çok tutuyorsanız. Geldik günün kapanışına. Ben de biraz yavaş yavaş yoruldum. Şimdi bölünen meydanın diğer ayağı. Ben burada aslında bana göre yine tek bir safkandan bahsetmek gerekiyor ki e, bence buraların safkanı değil. Çok daha farklı yerler alacak. Dörtlüye döndüğünde çok daha farklı yarışlarını izleyeceğimize inanıyorum. Bir Power Score temsilcisi. Yani dörtlüğünde çok dişilerde söz sahibi olur demek belki çok abartı olur ama en az bir kısa vade ayarında koşar. on numaralı Olinda benim yarın yine alternatif bankolarımdan bir tanesi. Şayet on numaralı Olinda gelmezse ki bu mesafede bir elli altı doksan iki gibi en iyi dereceye sahip grup içerisinde. bir numaralı Eras Diamond, sekiz numaralı Heaven's Garden, özellikle bu isme dikkat. Yani on numaralı Olinda'yı yıkıyorsanız mutlaka ama mutlaka sekiz numaralı Heaven's Garden'ı yazın. beş numaralı Tanaka e, uzun mesafede üçüncü kaldı. Kısaya döndü. Ekip dedi ki yani muhtemel zaten yani orijin ben bağırıyor uzuncuyum diye Dayıjin yavrusu. Tekrar uzuna yazıyorlar. E, yine diğer bir şanslı isim olacak. üç numaralı King Atlas, on iki numaralı e, Touch of Class ve iki numaralı Hızlıhan diyerek çoğaltmak istiyorum. Dediğim gibi on numaralı Olinda benim alternatif bankom. Yine kazanmaya çok yakın gördüğüm bir isim. Dediğim gibi iki tekle işte e, üç numaralı e, dediğim gibi diğer meydanındaki Savaş Bey'i tek yazıp işte Spencer'ı tek yazıp buraya çok at yazmak isteyenler bir, sekiz, beş, üç, on iki ve iki on numaralı Olinda'nın rakipleri. Benden bu kadar dostlar. Yorulduk. Şu an saat on iki otuz. Bu video size kaçta ulaşır? Ee, inanın o konuda çok fikrim yok. Yarın İzmir bülteni için e, yorumlarım Telegram grubumda olacak. Dediğim gibi gerçekten artık e, gelen D M'lere ona buna yetişemiyorum. Şayet e, üye olmak isteyen dostlarımız varsa e, ve bu arada Telegram grubunda kesinlikle kimse kimseyi ekleme ya da özelden birbirine sorma, yazışma falan gibi bir şey olmayacak. E, herkes e, yazı yazamayacak. Sadece grupta ben paylaşımları yapacağım. Boş muhabbet kesinlikle dönmeyecek. üç aylık yüz lira gibi bir ücret belirledim. Çünkü çok talep var, dediğim gibi yetişemiyorum artık. Madem öyle ben de daha faydalı olmak adına en azından burada videom yokken ya da diğer tarafta Tjk bültende yazım yokken oradan paylaşacağım günde bir bülteni. İlginiz alakanız için çok ama çok teşekkür ederim. Ee, abone olup bizleri paylaşırsanız bu videonun daha çok geniş kitlelere e, yayılmasını istiyorsanız, yorumlarımızı beğenip takdir ediyorsanız e, paylaşırsanız bizi sevindirirsiniz. yirmi dakikaya doğru ulaştı. Hepinize çok teşekkür ederim tekrardan. Kendinize iyi bakın. E, mutlu hafta sonları diliyorum. Sağlıcakla kalın.